Merhabalar, Azaflı Hukuk Bürosu'ndan Avukat Tuğba Maraşlı ben. Bugün size çek iptali konusundan bahsedeceğiz. Çek iptalinde prosedürler neler, uygulanacak işlemler neler, nasıl bir yol izleniyor, bunlardan kısaca bahsetmek istiyoruz sizlere. Çek, bankaya hitaben yazılan belirli bir miktar paranın ödenmesi talebini içeren bir kıymetli evrak türüdür. Söz konusu kıymetli evrak türü olan çek, ticari ilişkilerde sık sık kullanılan bir ödeme aracıdır. Bu sebeple de ticaret kanununda sıkı şekil şartlarına tabidir. Çeki düzenleyen kişi bankaya hitaben yazılan yazıda bir kişinin emrine ödeme yapılmasını talep ederek çeki alacaklıya teslim eder. Çekin hamili muhatap bankaya başvurarak, burada çekin hamilinden kastımız çeki yetkili olarak elinde bulunduran kişi olarak kabul edilmektedir. Muhatap bankaya başvurarak kendisine ödeme yapılmasını talep edebileceği gibi aksi kararlaştırılmadıkça söz konusu çeki üçüncü kişilere devredebilir. Bununla birlikte bazı durumlarda çekin istem dışı elden çıkması söz konusu olabilmektedir ticari hayat içerisinde. Öyle ki kaybolma, çalınma gibi durumlarda çekin üçüncü kişilerin eline geçmesi riskiyle karşı karşıya kalınmaktadır. Bunun dışında çekin çeşitli sebeplerle yok olması halinde ise istem dışı çekin elden çıktığı kabul edilir. Bu ve benzeri durumlarda çekin ibrazının veya çek üzerinde yazılı olan hakkın saptanması imkansız hale gelmektedir. Bu ve benzeri durumlar içinde kanunen çekin zayi olması durumu söz konusu olmaktadır. Kanun koyucu söz konusu ziya halinde yetkili hamilin haklarını korumak için bir takım hukuki çareler öngörmüştür. Bu çarelerin başında en sık uygulanan ve en sık kullanılan da çekin iptalinin talebidir. Çek iptali davasıdır. Biz bunun üstünde duracağız sizlerle bugün. Çek iptali davası kısaca ziya uğrayan bir çekin yetkili hamilinin hak kaybına uğramaması adına açılan bir davadır. Bu davada yetkili hamil olduğunu iddia eden kişi, çekin yetkili hamili elinde bulunduran kişi, çekin ziya uğradığını ispat ederek iptalini talep etme hakkına sahiptir. Mahkeme çekin ziya uğradığına kanaat getirdiği takdirde söz konusu çeki iptal eder. İptal edilen çekin hamili alacağını çeki ibraz etmeden ileri sürme hakkına veya masraflarını ödemek koşuluyla yeni bir çek tanzimini isteme hakkına sahip olur. Burada şu hususlara değinelim sırayla. Bir çek nedir? Çekin bulunması gereken unsurları nelerdir? Çek iptal davası açılabilmesi için çekin Türk Ticaret Kanunu kapsamında çekte aranan şartlara haiz olması gerekir. Bir senet metninin çek niteliğine haiz olması için gerekli şartlar nelerdir dersek de kanunda belirtilmiştir. Burada diyebiliriz ki senet metninde çek kelimesini eğer Senet Türkçeden başka bir dilde ise bu dilde karşılığı çek olan bir kelimenin bulunması gerekmektedir. Kayıtsız ve şartsız belirli bir bedelin ödenmesi için havaleyi içermektedir. Ödeyecek bankanın yani muhatabın ticaret unvanının bulunması gerekmektedir. Ödeme yerinin bulunması gerekmektedir. Düzenleme tarihi ve yerinin belirli olması gerekmektedir. Düzenleyenin imzası gerekir. Banka tarafından verilen bir seri numarası olması gerekir ve kare kod içermektedir. Çek yukarıda yer alan unsurları doğrudan içermeli ya da Türk Ticaret Kanunu'na göre tamamlayıcı hükümler uyarınca bu unsurlar tespit edilebilecek şekilde bir niteliğe sahip olmalıdır. Bu unsurları içermeyen veya tamamlayıcı hükümler vasıtasıyla bu unsurların tespit edilemediği hallerde çek iptali davası söz konusu olamaz. Çünkü çekin çek niteliğine haiz olduğu kabul edilmez bu durumda. Çek iptal davası açılabilmesi için söz konusu çek niteliğinin ve az önce bahsettiğimiz çek unsurlarının varlığı gerekmektedir ve bir de çekin ziya uğraması gerekmektedir demiştik. Çekin çalınması, kaybolması, yırtılması, yanması gibi sebeplerle ibrazının imkansız kılındığı hallerde çekin zayi olduğu kabul edilir. Bununla birlikte çekin ziya uğradığını kabul edilmesi için tamamen elden çıkması veya yok olması da gerekmemektedir. Örneğin çekin ıslanması nedeniyle yazılan yazıların silinmesi durumunda da çekin iptali talep edilebilir. Çünkü söz konusu çekin üzerindeki hakkın tespiti imkansızlaşmaktadır. Çek iptali davası açılırken dikkat edilmesi gereken bir husus daha var. En önemli hususlardan biri. Özellikle bunu vurgulamak istedik. Söz konusu çekin rıza dışında elden çıkması durumunda üçüncü kişiler tarafından ele geçirilmesi ve kullanılması söz konusu olabilir demiştik. Öyle ki çekin çalınması, kaybolması gibi hallerde çeki bulan veya çalan kişiler bunu bankaya ibraz ederek kendilerine ödeme yapılmasını talep edebilirler. Bu gibi durumların önüne geçmek için bir yol bulunması gerekmektedir. Kanunen de bu şu şekilde olur. Bu durumların önüne geçilmesi adına muhatap bankanın ödeme yapmaktan yasaklanmasını talep edilmesi mümkündür ve gereklidir. Mahkeme söz konusu ziya durumunda çekin ziya durumunu değerlendirerek muhatap bankanın ödemeden men edilmesine karar verilebilir. İhtiyati tedbir niteliğindeki bu karara kanunen ve uygulamada ödeme yasağı denilmektedir. Ödeme yasağına karar verilebilmesi için ödeme yerinde veya yetkili hamilin yerleşim yerindeki Asliye Ticaret Mahkemelerine ödemenin yasaklanmasını talep edilmesi gerekir. Bununla alakalı olarak talep mahkemenin bulunduğu Asliye Ticaret Mahkemesi'ndeki ilgili yere birime bildirilir.
Mahkeme gerekli delillerin mevcudiyeti halinde kanaat getirdiği takdirde ödeme yasağını resen kendisi karar verebilir. Ancak bunun bir talebinde bulunması gerekmektedir tarafınızdan, herhangi bir üçüncü kişilerin eline geçmesinin önlenmesi adına. Ödeme yasağı iptal davası ile birlikte talep edebileceği gibi iptal davasından önce az önce söylediğimiz yetkili hamilin yerleşim yeri ya da ödeme yerindeki Asliye Ticaret Mahkemelerinden iptal davasından önce de talep edebilirsiniz. Bunun yönünde de bir kolaylık sağlanmaktadır. Dediğim gibi muhatap banka ödeme yasağı karar verilmesi halinde çek kendisinde ibraz edilse dahi söz konusu ödemeyi yapması mümkün olmamaktadır. Şimdi bu durumda çek iptal davasını kim açabilir diye soru sorduğumuzda çekin zayi olması halinde yetkili hamil az önce bahsettiğimiz gibi Asliye Ticaret Mahkemesi'nde çek iptal davası açabilirdi. Açabileceği yer yetkili hamilin bulunduğu, yani çeki elinde bulunduran ve ciro silsilesinde hak sahibi olan, alacaklı gözüken kişi yetkili mahkeme olarak ödeme yerinde veya kendisinin bulunduğu, yetkili hamilin bulunduğu yerdeki yerleşim yerindeki Asliye Ticaret Mahkemesi'nden bunu talep etmek durumundadır. İptal davası açan kişi çekin zayi olduğuna yönelik inandırıcı delilleri de mahkemeye sunmak durumundadır. Burada tartışmalı olan husus şu: çeki düzenleyenin, yani çekin keşidecisinin iptal davası açıp açamayacağı yönünde bilinmesi gereken bir husus bulunmaktadır. Burada Yargıtay'ın ve genel içtihatların kabulü şu şekildedir ki, keşidecinin iptal davası açmayacağı kabul edilir. Öyle ki uygulamada çekin keşidecisinin açtığı iptal davaları da reddedilmektedir. Bu yönde çekin keşidesinin herhangi bir talebi bulunmamaktadır. Buna yönelik işlemlerin tesisi farklı yöndedir. Atıyorum, borçlu olmadığını ispatı için keşideci menfi tespit davası açılabilir. Başka durumlar, başka çözüm yöntemleri diğer hukuki yollarla elde edilir. Çek iptali bunlardan biri değildir keşideci için. Çekin iptal davası açıldıktan sonraki sürecinde şöyle bir yol izlenir. İptal davası açıldığında çekin ziya uğrayıp uğramadığı mahkeme tarafından delillerle incelenir demiştik. Şayet mahkeme çekin ziya uğradığına kanaat getirirse çekin iadesi için ilanda bulunulmasını ister. İlanda çeki ele geçiren kişi iadeye davet edilir ve iade edilmemesi durumunda çekin iptal edileceğine dair bir karar verilir. Çeki getirme süresi en az 3 ay, en çok 1 yıl olup bu süre mahkemece takdir edilebilecektir. Mahkemece takdir edilen süre birinci ilan tarihinden itibaren başlar.
Çekin getirilmesine ilişkin bu söz konusu ilan Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi'nde 3 defa yapılır. Ancak ilanın hangi yöntemlerle ve ne şartlarda olacağına ve ilan yöntemine mahkeme karar verebilir. Başka bir ilan yöntemi isteniyorsa da buna yönelik karar hakimin ve mahkemenin takdirindedir. Yapılan ilan sonucunda çek mahkemeye sunulursa mahkeme iade davası açılması için yetkili hamile süre verir. Yetkili hamil bu süre içerisinde dava açmazsa çek mahkemeye sunulmuş olanı iade edilir ve varsa ödeme yasağı kaldırılır. Çek verilen süre içerisinde mahkemeye sunulmazsa söz konusu çekin değerlendirilmesi akabinde iptaline karar verilmektedir. Çek iptalinin sonucunda mahkeme çekin iptaline karar verilmesi halinde çekin zayi olduğu ispatlanmış olur. Dolayısıyla zayi olan çekin ibrazı yoluyla ödemenin talep edilmesi mümkün olmaz bu saatten sonra. Ancak bununla birlikte iptal davasını açan kişi çekteki hakkı senetsiz olarak ileri sürebilecektir. Ayrıca masraflarını ödemek koşuluyla yeni bir çek düzenlenmesini talep etmesi de mümkündür. Ayrıca önemli vurgulamak gerekir ki hakkı senetsiz ileri sürebilmek ve yeni bir çek düzenlemesi talep edebilmek için mahkemeden karar alınması gerekmektedir. Yalnızca çekin iptal edilmiş olması bu hakların, az önce saydığımız hakların doğrudan kullanılabileceği anlamına gelmemektedir. Sonuç olarak herhangi bir şekilde çekin ziya uğraması, iptal edilmesi gerekmesi durumunun söz konusu olması hallerinde çok hızlı hareket edilmeli ve hak kayıplarının önüne geçilmesi olarak da titiz yürütülmesi gereken bir süreç olmalıdır. Bu sebeple titiz bir süreç olduğu için de bir avukat aracılığıyla takip edilmesi gerekir. Ticari hayatın gereklerinden ve Türk Ticaret Kanunu'ndaki sıkı şekil şartlardan kaynaklı olarak bu sebeple bu konuyla ilgili sorularınız varsa tarafımıza ulaşmanızı, bu konuda kafanıza takılan hususlar, yardımımızı istediğiniz konular varsa yine ofisimize ulaşmanızı talep ederiz. Şimdilik bizim bahsedeceklerimiz kısaca bunlardı. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.